Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmek için bekliyordum. Sonunda çekiyorum artık. Yıllardır video atmayıp da Clash of Clans videosuyla geri dönmemi siz de beklemiyordunuz biliyorum. Neyse. Sezon bitmiş. Yine birinci değilim. Oo. Güzel ganimet. Güzel iş yapar. <laughs> Depolar birazcık dolmuş. Özellikle burası için sezonun bitmesi daha iyi oldu. Çünkü burada yapılacak daha çok şey var. Tabii birazdan basarım bunu da. Ben zaten tamamen ganimetimi harcamıştım sırf video çekmek için. Hem klan oyunları ödüllerini de almadım daha. Böyle güzel video olacak diye tahmin ediyorum. Onun dışında klan savaşı da var. Onu da yapacağım birazdan. Şimdi tam bu kadarını planlamadım. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi size harika bir sürpriz göstereceğim. Ondan önce hiç bakmadım ne var ne yok diye. Buralar full aynı herhalde. Direkt şuraya bakayım. Hızlandırma falan. Burada yine kahraman kitabı geliyor en sonda. 3 milyon ganimet, 1 milyon ganimet, 3 milyon. Yalnız baya ben geçen sezon bu kadar ürün geldiğini hatırlamıyordum. Ya da görmemiş de olabilirim. Şu üçü kesin geldi ama bu ikisini yeni gördüm. Bu kadar kitapta gelmemişti sanırım. Ve koruyucunun görünümü ben açıkçası beğendim. Çok güzel olmuş. Yılanla falan ateş ediyor böyle. Ya Mısır teması ne kadar ilgi çekici bilmiyorum ama güzel işlenmiş burada. Çok edebi konuştum. Oo arkadaşlar, sponsorum Supercell bana hediye altın bilet yollamış. Buradan Supercell'e çok teşekkür ediyorum. Bana tamamen ücretsiz hediye altın bilet yolladığı için. Sabah uyandığımdan beri bu RP'yi düşünüyordum biliyor musunuz? Burada güzel sezon gerçekten, şaka bir yana beğendim. Özellikle <laughs> koruyucunun görünümünü. Burada almak istiyorum bunları da. Tamam. Şimdi aklımda olan birkaç şey var. Bir klan oyunları ödüllerini toplamak istiyorum. Sonra birkaç yükseltme yaparız. Ondan sonra da klan savaşı. Şimdi burada çok stratejik düşünüyorum. Şimdi 4000'e ulaştığım için bir tane ekstra seçme hakkım var. Buradan inşaat iksiri alırım diye düşündüm. 40 taş, saat kulesi iksiri 20 taş. Güzel bence. Şu ganimet ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Siz de düşünmüyorsunuzdur muhtemelen. Bunları alıyorum öncelikle. Şimdi ganimete ihtiyacım yok ama ben ufak bir hesap yaptım. 4 duvar yüzü alırsam basacağım duvarlara harcayacağım ganimetten daha fazlası oluyor 3 milyon. O zaman burada 3 milyon almayı tercih ediyorum yine de. Harika matematik hesabımla kâra geçtik. Ha bu arada söylemeyi unutmadan harika klanımıza gelebilirsiniz. <laughs> Siz de isterseniz.
Burada klan etiketi diye bir şey yok muydu ya? Ben yanlış hatırlıyorum. Neyse. Güzel klan. Gelişiyoruz. Ben bu klana başladığımızda komple şu ekip belediye binası 9-10'luk. Ben 8'im hatta. Gelişiyoruz yani. Gelin siz de. Burada fark ettiyseniz 5 inşaatçım da boşta. Normalde bulamazsınız yani benim inşaatçılarım boşta olduğunu. Onun için de bugünü bekledim. Bağışımızı da yapalım. Sezonun ilk bağışı. Şimdi şöyle küçük bir köy incelemesi yapayım size. <laughs> Büyücü kulelerimin hepsine bastım. Hava savunmalarını aynı şekilde. Havanların sadece bir tanesinin bir seviyesi kaldı. X sayının bir tanesinin bir seviyesi kaldı. Burada cehennem kulelerin ikisi de bir seviyesi var galiba. Çünkü bir kere basmıştım. Kartal topunda sıkıntı yok. Bomba kulelerinin en sona bırakacağım muhtemelen. Belki de basmadan belediye binası 12'ye geçmeye çalışırım. Toplar ve okçu kulelerini hiç basmadım. Sadece şunları belediye geçtikten sonra eşitledim burayla. Tesla'lar var. <laughs> Yani kısaca Tesla'lar, havan, X'yi ve cehennem kuleleri var en önemli olarak. Okçu kuleleri ve toplar da bir tık daha önemsiz. Laboratuvarda da en önemli dondurma, klon ve görünmezlik geleceğe yatırım olması açısından dondurmayı şu anda da kullanıyorum. Diğer ikisi özellikle ileriki seviyelerde kullanmak için. Onun için çok basabileceğim bir şey yok zaten. Ya varsa da bunlar muhtemelen ya 1'e 2 seviyedir. Belki birinci 2 seviyedir. Gerisi yine bir seviye olabilir. Onun dışında da zaten burada kullandığım bir şey yok ama boş buldukça laboratuvarı yine basarım bir şeyler. Şimdi gördüğünüz gibi duvarlar bir seviye düşük. Yani hepsini bir kere basmam lazım. Ekstra şunu şuraya çekeyim 2 dakika. Şurada birkaç duvar var, onları basmam lazım. Ama onlardan önce ilk X yayını basmak istiyorum diyeceğim ama keşke bir inşaat kitabım olsaydı. Sanırım çekişte. Çekişte basacağım X yayını. Çünkü hem maliyet olarak çok fazla hem 4 gün 17 saat sürüyor. Yani düşün, belediye binasının basılmasından daha yüksek süre. Şöyle havana da bakayım. 2 gün 16 saat. Evet, ben ikisini çekişle basıyorum. Çekiş gelmiyor sanırım hiç sezonlarda. Kitap geliyor sadece, evet. Ama ligler hemen başlıyordu. Liglerden yine gelen madalyalarla ben çekiç alacağımı düşünüyorum. O yüzden ilk çekicimi buraya harcıyorum. Başka yok zaten çekiç. Bu arada umarım kayıt alıyorumdur şu an. Hiç bakmadım ama sıkıntı olmaz umarım. Şimdi X yayları da bitti. Burada havan da var ama havanı belki en sonlarda basabilirim. Belli olmaz. Daha geliştirme falan var. Onun için çok uzun. <laughs> Uzun zamana ihtiyaç var biraz. Bu arada ben oyunda sadece girip böyle bunlara bakmayı seviyorum. O yüzden hani video falan da çekmeyi çok isterim. Siz de istiyorsanız Tam söylemeyeceğim. <laughs> Tek düşünmediğim şey vardı videodan önce. Duvarları acaba bassam mı diye. Şunları kesin aklımda. Ama 30 milyon ganimetin hepsini tabii ki buraya harcamak istemiyorum. Şimdi iki cehennem kulesini basacağım. Burada bir 7,5 milyon falan ganimetimiz gidiyor. Onun dışında laboratuvarda muhtemelen dondurmayı basarım. En maliyetli o çünkü. Belki bir sürpriz yapıp büyü kitabıyla bitirebilirim. Evet, küçük bir beyin fırtınası sonucu ben burada öncelikle duvarları basmaya karar verdim altınla. Belki duruma göre ikisiyle de biraz basabilirim. Keşke yedekte biraz duvar yüzüm olsaydı. Evet, sadece şu son iki tanesi ikisiyle bastım, gerisini altınla bastım. Öncelikle ben dondurmayı buradan yükseltmek istiyorum. Şimdi hem maliyet olarak en fazla burada hem de gün olarak. 5 gün 9 saat. Ve büyü kitabıyla bitirdim. <laughs> Bitireyim artık. Dondurma burada fullenmiş oldu. İkinci olarak acaba görünmezlik mi? Klon mu? Görünmezlik basayım. Çünkü bu belediye de açıldı bildiğiniz gibi. O yüzden onu basıyorum. İksire zaten basılabilecek neredeyse hiçbir şeyim yok. Hani 3 tane kare iksir sondası var burada. Sonra bir de koruyucu basılabiliyor. Ay, koruyucu demişken şöyle yapalım bunu da. Güzel olmuş, hemen beğendim. Gerçekten. 1, 2, 3, 4. Bir inşaatçı da kalsın öyle. Hadi bakalım. 4 gün 12 saat <laughs> çok fazla. Ama belki az önce klan oyunlarından aldığım inşaatçı iksirini burada kullanabilirim. Bir tane inşaatçımı da boşta bırakacağım çünkü klan savaşını yaptıktan sonra kral ya da kraliçe ikisinden birini basıp kahraman kitabını kullanmak istiyorum. Köyümde açıkçası gördüğüm tek sıkıntı kahramanlarımın düşük olması bence. Onun dışında seviye açısından bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum çok fazla. Şimdi burada havanı da basalım. İksir yine elimde kalacak gibi biraz. Onun için duvar basarım yine. Şimdi bomba kulesini basmak çok gereksiz geliyor bana. Çünkü genel olarak bomba kulesi çok iş yapan bir bina olduğunu düşünmüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Köy güzel gözüksün. Şimdi ana düzenimize geçtik. Burada depo yine doldu ama olsun. Evet, harika ordumla şimdi klan savaşı yapacağım. Gördüğünüz gibi her zaman kullandığım ordu. Belediye binası 11'e geçtiğimden beri. Onda zaten yok. Evet, harika klanımız. Anlatmıştım zaten size az önce. Öndeyiz klan savaşında. Ben bir nereye dalacağımı seçip geliyorum. Şimdi oyun bana 12. köyü tavsiye etmiş ama ben videoda olduğum için çok daha aksiyonlu şeyler denemem lazım. O yüzden 11'e dalacağım. O da çok fazla fark yok sanırım arada. 12'ye bakmadım, sadece 11'e baktım ama. 12 çok rahat alırım. O yüzden 11'e dalmaya karar verdim. Şimdi burada da ne yapacağımı bilmiyorum. Bu taraftan saldıracağım. İki tane hava savunmasını burada yıldırımlar almayı düşünüyorum. Bu taraftaki ikisine gelene kadar zaten çok vakit geçer. O sırada da kraliçeyle kralı bu taraflardan bırakırım. Belki şurada tuzak vardır. O sıkıntı olabilir biraz.
Yani böyle. Birinci seviye kartal topu. Şu ikisi olsa çok etki etmez zaten, fark etmez olsun. Tamam o zaman. Videoda yapacağım, heyecanlandım. Bir de bilgisayardan saldırı yapmak daha zor oluyor. 3 buraya, 3 buraya. Bir taneyi de öyle ortaya saldırırım. Muhtemelen şurada Tesla var ama yani çıkaramayacağımıza göre şu an bir şey yapamam. Bir tane de şuraya atayım. Gitti büyücü kulesi de güzel. Şimdi şurada bir tuzak kontrolü yokmuş. Varmış. Şimdi elektroları şöyle bıraktım. Cidden atmak çok zor oluyor bilgisayarda. Hızlıca atamıyorum. Havada koruyucu. Keşke içeri doğru gitseniz. Bunu hesaplamadım. O biraz kötü oldu. Şimdi balonlara odaklanırsa cehennem kuleleri sadece harika. Biraz kötü saldırdım. Ama toparlarım burada. Sıkıntı olmaz. Şuralara dondurma attım. Tam 3 tane elektro bire yeter içeride. Hiç sıkıntı olmaz orada. Şimdi kral, kraliçe. İçeri doğru hızlıca girip o hava savunması alırsa çok iyi olur. Ben bu kaya balonu bu hava savunması alması için atabilirim belki. Kral, hadi basayım özelliğini. Tamam. Kraliçe aldı oradaki hava savunmasını. Bu tarafa yolladım kaya balonu. Alırız sanırım ya. Şu an 5 tane ejder, 6 tane ejder yaşıyor hatta. Ve kaya balonu içinden geçiyordu köyün. Kraliçe ölüyor. Şu büyücü kulesi gitsin, koruyucunun özelliğini basacağım. Alev topu gerçekten çok işe yarıyor çünkü böyle yerlerde. Bakın. Tertemiz attığı yere alıyor X'e. Burada tamam, bitti, bu kadardı köy. Oraya da elektro alsın. Güzel. Ben biraz daha zorlanacağımı düşünmüştüm bu köyde ama sıkıntı olmadı Allah'tan. Depolar dolu olduğu için ganimet de gelmedi. 100.000 gerçi çok önemli değil. Güzel. Biraz daha farkı açıyoruz rakiple. Hızlıca tekrar basayım burada. Kaya balonunu kullanmıştım. Tamam, 12'de daha rahat şekilde alacağımı düşünüyorum. Umarım sıkıntı çıkarmaz. Düşünmüyorum çıkaracağını ama. Şimdi duvarlar çok şu anlamda önemli. Mesela benim hava saldırısı yapıyorum. Duvarlar hiç önemli değil ama bir köyü alır mıyım almaz mıyım derken hani duvarlar gerçekten insanı korkutabiliyor bazen yüksek seviye olması. Hava savunmaları yüksek değil mesela ama burada duvarlar yüksek olsaydı bir tık daha tırsabilirdim rakipten. Ama sıkıntı olmaz. İçeride boşluk var. Bunu kullanacağım. Şu uzaktaki hava savunmalarını yıldırımla almayı düşünüyorum bu sefer. Yakındakileri zaten elektrojderler sıçrayan elektrikleriyle alır diye düşünüyorum. Dışarıda top, havan bir şeyler var zaten, onlar hiç önemli değil. Oraya kralla kraliçe, hatta kralı buraya kraliçeyi buraya atarım. Alır onlar. Hem çok da konuşmaya gerek yok, saldırıyorum direkt. Bir balon içeri atıp tuzak kontrolü yapacağım.
Ama ondan önce gerçekten bazen unutuyorum ben şey yapmayı. Yıldırımları önceden atmayı. Çok fazla öyle savaşta yenildiğim oldu. Bir tanesini buraya attım. Evet. Güzel. Bir tuzak. Bir de ateş salar. Onlar da gitsin, şöyle yapayım. Şöyle şöyle yapsam. Bunları içeri doğru atsam. Öfke. Cehennemler tekli değil diye hiç ilgilenmedim onlarla açıkçası. Şimdi kraliçeyi buradan. O biraz sıkıntı çıkarıyor. Koruyucunun özelliğini basmak zorunda kaldım. Ölüyordu çünkü. <laughs> Ölmemesi lazım onun. Elektrolar dışarı doğru gitti. Biraz sıkıntı çıkaracak bize ama kraliçe özelliğini basmak zorunda kalmasam çok iyi olacak. Şimdi burada kafa savunmasının alınmaması kötü. Şöyle atsam kaya balonunu. Tamam. Evet, biraz sıkıntıya girdik. Dediğim gibi kolay gördüğüm köyler bazen böyle düzen açısından bana ters olabiliyor ve ondan korkmuştum. Biraz öyle oldu. Kraliçe bir hava savunması doğru güzel vurursa ben özelliğini kullanacağım diyecektim. Kendi otomatik kullanmak zorunda kaldı. Kral duvarı kırsın, girsin içeri. Tam yine sıkıntı olmadı ya. O hava savunması gerçekten bir korkuttu gözüm ama umarım süre yetişir. Burada bir demirci kaldı çünkü. Kral orayı da alır diye düşünmüştüm. Ama bir dakika var. Çok rahat üçledik burayı da. Evet, sanırım sıkıntı olmayacak bunu <laughs> üçlememiz. Güzel. Evet. İyi sıkıntı çıkarmadı. Bir korkuttu sadece beni biraz. 30 yıldız olduk. Bundan sonra rakip zaten daha biz savaş haklarımızı kullanmayanlar var mı burada? Var ya, daha onlar yetişse bile biz bu savaşı rahat şekilde yeneriz diye düşünüyorum. Şuradan isteğimizi atalım. Şimdi son olarak videonun son kısımlarında da yapmak istediğim, bunlar öldü tabii, biraz yaralandılar. Kraliçeyi basıp kitapla bitirmek istiyorum. Sonrasında da kralı basıyorum. Nasıl fikir? Bence güzel. Öncelikle bunu bitireyim kitapla. Kitap yine bu sezon geldiği için tekrar en sonunda içim rahat biraz. Öncesinde de biraz duvar basayım. Bari boşa gitmesin. İksir. Acaba şöyle bir sıra bassam ne olur ya? Basıyorum yani. Bence <laughs> iksirle yapabileceğim hiçbir şey yok çünkü. Başka sondalar falan var. Onlar çok önemli değil. Şunu burada getireyim tekrar. Sesim biraz sıkıntılı çıkıyor sanırım ama niye anlamadım. Biraz sabah kalkar kalkmaz video çektiğim için olabilir. Şuradaki 4 taneyi de altına basıyorum. Şimdi anlayacaksınız nedenini.
Şuradan az önce klan oyunlarından aldığımız vardı ganimet. Kralı da basmadan önce başka bir şey basamam. Bir inşaatçım varmış çünkü tam <laughs> basıyordum harbiden yanlışlıkla. De böyle yapalım. Kare iksiri yine güzel var. Kalkanımız da var. Kimse çalamaz şu an kare iksirimizi. Duvarları da bitirmiş olduk. Başlamış olduk birazın son seviyelerine. Şunlar bitince köy neredeyse bitmiş olacak zaten. Belki belediye binasını basabilirim. Şu Tesla'lar şu anki inşaatlarda bitince 4 gün 11 saat var. Gerçi onu da unutmadan şunu da kullanalım. Şimdi bu inşaatlarda bitince köy neredeyse tamamen bitmiş olacak. Sadece Tesla'lar falan, onlar önemli değil çok. Tabii toplu okçu kuleleri, ben onları hani çok uzun sürmedi. Bir gün sürüyor. Şurada 5 inşaatçımı kullanıp bir günde neredeyse tamamını bitirebilirim. O yüzden sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bu kadar da güzel oldu bence şu an. Son eklemek istediğim klana gelebilirsiniz gerçekten. Ligler başlamadan gelirseniz hatta çok daha güzel olur. Güzel video oldu ya. Videonun başını ne koydum bilmiyorum ama bomba gibi başlamış olduk sezona. Bence güzel oldu. Hadi görüşürüz.